Evet. Polen tuzaklarını açtık. Bakalım. Maşallah. Evet, kır çiçeği poleni. Karınca da nasibini almaya uğraşıyor buradan. Çok güzel. Maşallah ya. Kekik de başlamış. Siyah olanlar gelincik. Şu sarılı turunculu olanlar kır çiçeği. Şu beyaz olanlar da kekik poleni. Bu tam bir ilaç. Tam bir ilaç arkadaşlar. Maşallah ya. Farklı farklı renklerde polenler. Evet, nektar akımı artık başlamak üzere. Arı güzel çalışıyor. Çalışma güzel. Polen kapaklarını, polen tuzaklarını yarım açtım. Yukarıya tam, şunu tam yukarı kaldırırsan tam açılıyor. Aşağı kapattığımızda bunu soran arkadaşlar var. Polen tuzaklarını. Benim polen tuzaklarım bu şekilde çalışıyor. Yarım açtım ben.
Çok fazla polen bloke olmasını istemediğim için yarım açtım. Diğer türlü içinde zaten polenli çıtalarımız mevcut olduğu için böyle bir uygulama yaptım. Yani ne polen blokesi olmasını istiyorum ne de arının yavrusu polensiz kalsın. Onun için böyle bir ayar verdim. Kovanları kontrol ettiğimizde polen blokeli çıtalarınız çoksa tamamen açın. Polen tuzağını tamamen açın. Yukarıya kaldırın yani. Girişi kapatın. Alttan giriş yapın. O şekilde şeye de engel olmuş olursunuz. Polen blokesine de engel olmuş olursunuz. Artık o tabii kovanı gözlemleyerek bu tür ayarları kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, arı güzel nektar getirmeye başladı. Daha aslında 2 hafta var. Ama bu sene gerçekten verimli. Kır çiçekler de çok güzel çevrede. Şöyle kovanın yakını bile çiçek dolu. Asıl üst tarafta şeylerimiz var. Ada çayı ve kekik yoğunlukta. Evet arkadaşlar. Şimdilik de bu kadar. Arıya bakmaya geldik. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.